Arkadaşlar e, babamla tamircilik oynayacağım ben şakacıktan. E, ben şakacıktan bir Eymen Usta olacağım. Ve arabayı bir tamir edeceğim.
Eyvah, arabamız bozuldu. Ne yapacağız şimdi? Ben tamirci Eymen Usta'nın yanına gideyim bari. Eymen Ustacığım merhaba.
Merhaba.
Eymen Ustacığım, arabam bozuldu. Bir yardım eder misiniz bana? Tamir setini al istersen.
Olur tamam.
Tamir setini alacak mısın?
Aç.
Tamir setinizi alın da lazım olabilir. Ha, arabam burada ustacığım ya. Çalışmıyor.
Oldu.
Tamam.
Ve şimdi şöyle yapacağız. Uuu! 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 Tamam.
Oldu mu ustacığım?
Oldu.
Bir, bir sürün bakalım olmuş mu?
Olmuş.
Olmuş değil mi? Çok teşekkür ederim.
Rica ederim senin için.
Ellerinize sağlık.
Rica, rica ederim. Ee, arkadaşlar bugün videomuzun sonuna geldik. Yarın saat e, yani kaçta? Saat on dört otuzda bu videonun aynısından yeniden çekeceğiz. E, bu videonun sonu geldi. Yarın e, görüşürüz. E, hoşça kalın. Kanala abone olmayı unutmayın. E, zil tuşuna da basın. Facebook'tan paylaşın. Okey. E, bye bye. Görüşürüz.